Ceyhun, annem sen kahvaltıda ekmeği biraz az yedin. Bak içime içime verdi şimdiden al.
Anne börek yedirdin ya. Börek nereme yiyeceğim ben daha ekmeği?
Ölümü gör, ölümü gör Ceyhun al. Al şunu Ceyhun.
Hı.
Yavrum senin bir derdin mi var ha? Depresyonda mısın yoksa bak içine içine atıyorsun Ceyhun sonra patlayamıyorsun hasta olursun annem anlat bana kuzum.
Nereden çıkarıyorsun bunları? İyiyim ben ya. Sen kendi işine bak annem hadi.
Ceyhun bütün gece köhür köhür öksürdün. Neden? Koşuyorsun hırsızların peşinde sucuk gibi terliyorsun. İçiyorsun soğuk suları hasta oluyorsun annem.
Anne, bugünkü enerjini başka bir şeye harca.
Neye?
Kur bir iskele, boya evi anne. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ceyhun.
Ha.
Bunları al yavrum.
Ne bunlar?
Nevizadelerin gecesinde çekindiklerimiz.
Aa. Hep Derya'yla çekmiş bunlar beni ya.
Çek çek tabii o kadar para verdim Turgut'a.
Of anne ya, of!
Oflanmaz anne, çemkirilmez. Bak bunları götür Deryalara çok işim var benim.
Tamam anne.
Ya Ceyhun, ha bunu.
Hı. Anne yiyemem.
Ant içtim ölümü gör. Kurban olurum.
Su dökmek yok. Anne dökme ıslatıyorsun her sabah.
Hadi ya. Hadi hayra karşı yavrum benim.
Anne.
Hadi hayra karşı kurban olurum.
Allah.
Ay iyi ki bekledik. Az daha yakalanıyorduk.
Evet abicim ya çocuğun arkasından her sabah su döküyor ya sanki hacca gönderiyor.
Ay ne yapsın kadın? Oğlundan başka kimsesi yok ki.
Derya bak Allah belamı versin. Bu Ceyhun sana fena halde yanmış durumda. Uf kızım bu çocuk var ya yatıyor kalkıyor seni düşünüyor haberin olsun. Benden duymuş olma bu olay hormonal.
Ya niye bekliyor ki anlamadım.
Kızım niye bekleyecek? Oraya çıkacağız işte seninle karşılaşmış ayağına ağır ağır yazacak.
Aa komiser yavrum çok sıcak be yanıyor her taraf.
Servete yakalandı.
Vallahi bütün mahalle pişik içinde. Son 70 yılın en sıcak yazı geliyormuş. Bunlar bir şey değilmiş. Bunlar ara sıcaklarmış. Asıl sıcak Basra Körfezi'nden geliyormuş. Ne ala oh soğuk Balkanlardan sıcak Basra Körfezi'nden. Yok mu bizim yerli sıcağımız? Kendi öz sıcağımız yok mu ya? Sizin ev yanıyordur şimdi cayır cayır değil mi? Ama biz püfür püfür çünkü mahallenin en yüksek ve en güzel esen yeri benim ev.
Tabii sizin ev doğal klimalı zaten Servet abi.
Hem de nasıl? Hem klimalı hem yerli malı. Yatak odasının penceresini bir açtın mı püfür püfür. Her taraf buz buz. Allah seni inandırsın şerefsiz evladıyım. Yorganla yatıyoruz yaz ortasında.
Ne güzel.
Bir taraftan buzullar eriyecekmiş. Her tarafı sular kaplayacak, yükselecek. O tufan kopacak. Ama bize bir şey olmayacak çünkü neden? Bizim ev mahallenin en yüksek yeri. Siz artık can yeleğiyle yatar kalkarsınız. Hey yavrum hey, buzullar eriyor. Oo.
Ya ne güzel bir gün. Keşke hiç bitmese.
Bitmiyor ki zaten. Daha şimdi buradan gideceğiz, çalışacağız.
Aa doğru ya. Ferdi, bugün için teşekkür ederim.
Yani vallahi ne yalan söyleyeyim. Sen de iyi ki geldin.
Sen de bir gün babamı ziyarete gelir misin benimle?
Selam.
Aleykümselam.
Nereden böyle abi kardeş?
Dükkandan kapattık geldik işte.
Ya biz öğle annemle geldik yemek yemeye sizin dükkana. İkinizi de göremedik.
Ya Ceyhuncuğum. Bazen öyle planlar tutmuyor işte.
Doğru, şans. Ha bu arada şu fotoğrafları vereyim size. Bizim geceden kalma da bunlar.
Aa, sağ ol.
Rica ederim.
Hayırdır komiser ya? Emniyette işler kesat galiba. Şiir kitabı falan ne iş?
<laughs> Yok ya, bunu bizim valide almış bu muhtarla beraber. Şiir yarışması mı düzenliyorlarmış? Ne öyle bir şey işte onun için.
Şiir yarışması mı? Aa ne güzel.
Sizin haberiniz yok mu? Büyük ödül sizin evde yemek.
Babamın haberi vardır ya zaten.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Yok, rica ederim. Ben gideyim artık.
Şehriban ablaya selam.
Tamam, söylerim.
İçeri girip mantı falan yeseydin.
Sen şimdi fotoğrafları bozuldun. Biliyorum ama ne yapayım, almasa mıydım?
Ya tamam hadi. İşimiz gücümüz var, yürü.
Gençler, trafikte yol durumu nasıl acaba? E5 kilit mi? Çamlıca gişelerde yoğunluk devam ediyor mu hala?
Adam evden çıkmıyor, bana E5'i soruyor ya. Akıcı Servet abicim, çok akıcı.
İkinci köprüde tek şeritte yol çalışması varmış galiba, sıkıntı yaratıyormuş. Herkes arabasıyla çıkıyor kardeşim. Affedersin, helaya bile neredeyse arabayla gidecekler. Vapura binmek lazım. Ama nerede o eski vapurlar? Halas, Altınkum, Tarzı Nevin, İnşirah, İmbisat öyle vapurlar vardı ya. Bizim çocukluğumuzda köprü yoktu tabii. Bütün şehir hatları vapurları bizim arkadaşımız gibiydi. Ben küçükken bir rağbet vapuru vardı. Bir tanesi o, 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 biri u, u diye öterdi.
İstanbul için alçı vakti.
Yürü hadi yürü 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 yürü, sustu.
Hiç unutmam. Sene 1972, 66 numaralı Halas vapuru vardı. Yarım balta burun. Ayıptır söylemesi. Yengenize de o vapurda aşık olmuştum ben. Hey gidi hey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?